Yüksekler çoğunlukla kutsallaştırılmış yerler olarak çıkar karşımıza. Boğaz'ın en yüksek ikinci noktası olan Yuşa Tepesi'nin tarih kadar eski kutsallığı da belki buradan geliyor. Antik çağdan bugüne sırasıyla önce bir sunağa, ardından Zeus Tapınağı'na, sonra kiliseye, Osmanlı'da ise mescit ve tekkeye ev sahipliği yapmış. Bugün ise Müslümanların sıkça ziyaret ettiği bir türbe. En büyük önemini ise içindeki on yedi metrelik kabirden alıyor. Bu kabrin Hazreti Musa ile aynı dönemde yaşayan Hazreti Yuşa'ya, diğer dinlerdeki adıyla Joshua'ya ait olduğuna inanılıyor. Kesin bir rivayet yok. Çünkü Hazreti Yuşa'nın Antep'te, Bağdat'ta ve Ürdün'de de türbeleri bulunuyor. Kabrin on yedi metre uzunluğunda olması ise hem merak hem de hayret uyandırıyor. Hazreti Yuşa'ya duyulan derin sevgi ve saygıdan dolayı mezarının büyük yapılmış olabileceği söyleniyor. Bir başka görüşe göre kabir Kanuni'nin süt kardeşi olan ve Yıldız Parkı'nın yanında türbesi bulunan Yahya Efendi'nin manevi keşfiyle bulunmuş. Tam yerini belirleyememe endişesiyle de büyük tutulmuş. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Birkaç tane daha alayım lütfen.
Ah, çok sağ olun, çok sağ olun. Yuşa Baba'nın kabrine gelenler adakta bulunuyorlar ve adakları da gerçekleşirse o zaman diledikleri bir şeyi, ki çoğunlukla kesme şeker oluyor bu, buraya getirip gelen e, ziyaretçilere dağıtıyorlar.
Asırlardır farklı inanışların merkezi olan Yuşa Tepesi, Çamlıca'dan sonra Boğaz'ın en yüksek noktası. Muhteşem kelimesinin hakkını veren bir manzara karşılıyor ziyaretçileri. Karadeniz'in girişini ve Boğaz'ın güzelliğini doya doya izleyebiliyorsunuz. Ünlü İngiliz şair Lord Byron, Don Juan adlı eserinde bu hayranlığı kaleme alarak Boğaz'ın iki yakası arasındaki suyu seyretmek için buranın muhteşem bir nokta olduğunu yazıyor. Tamam bence.